Gün içinde artık o kadar çok kahve tüketiyoruz ki sabah kalktığımız zaman kahve içiyoruz. İş yerinde bir kahve molası veriyoruz. Toplantılarda bile kahve molası veriyoruz. Hatta bir arkadaşla buluşmaya gidelim dediğiniz zaman ilk akla gelen bir kahve içelim oluyor. Artık arabada dahi kahve içiyoruz. Ama gün içinde ne kadar en fazla tüketmemiz gerekiyor? Doğrusunu isterseniz burada kafein üzerinden konuşmak lazım. Sağlıklı bir kişinin gün içinde en fazla dört yüz miligram kadar kafein alması öneriliyor. Ve bir kap kahvenin içinde ortalama yüz miligram kafein var. Dolayısıyla gün içinde en fazla üç dört kap tüketim deriz. Kafein zehirlenmesine ulaşmak içinse aslında çok yüksek miktarda kahve ve çay tüketmeniz gerekiyor. Peki bu ne kadar? on gram, yani on bin miligram. Dolayısıyla kahvenin veya kafein zehirlenmesinden bahsetmemiz için gün içinde yüz tane kap içmemiz gerekiyor. O da pek mümkün değil zaten. Görüşmek üzere, iyi günler dilerim.